Halit Muna Vakfı Mimari Proje Ödülü.
Mühim bir ödül mü?
Ne diyorsun Feride anne? Bize ihaleyi kazandırdı. Şehrazat bu ödülü almış en genç mimar.
Hmm, çok güzel. Aferin kıza. İlk Türk mü peki?
Yok, daha önce alan Türk olmuş ama bu ilk Türk kadın mimar.
Aa.
Hmm.
Projenin tamamıyla almadı ama. Yaptığı katkıyla aldı. Diğer arkadaşların hakkını yemeyelim.
O katkıyı yapmasaydı Dubai ihalesini alamayacaktık ama biz.
Evet, orası öyle.
E kıza bir şıklık yaptınız mı bari, o kadar ihale kazandırmış.
Kadroyu aldık ya işte. Daha ne şıklık yapacağız. Maaşı da arttı.
Ama canım, başarılı olanları kadroya zaten alıyorsunuz. O şıklıktan sayılmaz.
Feride doğru söylüyor çocuklar. Yakında teklif yağar ona, elinizden kaçırırsınız sonra. Hoş tutun.
Çok merak ettim bu kızı. Keşke çağırsaydınız bugün yönetim kuruluna. Tanışsaydık.
Proje sorumlusunun yönetim kurulu toplantısında ne işi var anne?
E canım, güvenlik konseyi toplantısı değil ya bu. Bir tanışırdık çıkardı.
Bakarız bir dahakine.